Uğursuzluk yalanı. Bir zamanlar avlanmayı çok seven bir hükümdar yaşıyormuş. Bir sabah adamlarını yanına alıp ava çıkmış. Önde hükümdar, arkasında adamları ormana girerlerken tek gözü kör bir adamla karşılaşmışlar. Hükümdar tek gözü kör adamla göz göze gelince atından yere düşmüş. Daha ayağa kalkmadan şu emri vermiş. Bu adamın kellesini derhal uçurun. Tek gözü kör adam neye uğradığını şaşırmış. Aman efendim yapmayın, ölümü hak edecek ne kusur işledim ki demiş. Hükümdar, sarayımdan çıktıktan sonra gördüğüm ilk yabancısın. Sen uğursuz biri olmalısın ki seni görünce atımdan düştüm demiş. Tek gözü kör adam çok gücenmiş bu söze. Öleceğini bilse de söyleyeceğini dile getirmekten korkmamış ve ben de sizin gibi sabahleyin yola çıktım. Benim gördüğüm ilk yabancı da sizsiniz. Siz beni görünce atınızdan düştünüz. Ben ise sizi gördükten sonra canımdan olacağımı öğrendim. Şimdi insaflı olun da söyleyin. Siz mi daha uğursuzsunuz, ben mi? Ya da uğursuzluk yalanına inanmakla bir cana kıymaktan başka ne elde edersiniz? Hükümdar tek gözü görmeyen adamın cesaretini ve sözlerinin doğruluğunu takdir etmiş. Gerçeği görmesini sağladığı için bir kese altın vererek onu serbest bırakmış.